Yılan çıktı sevdiğim, çıktı sevdiğim. Ne yılana benzer, ne de kobraya.
Asıl siz hoş geldiniz.
Merhaba. Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Evet, hepimiz hoş geldik ama müthiş de bir kampanyayla geldik.
Şimdi Erdem abi sen bize neler getirdin bakalım.
Heh.
Of of of.
Öncelikle keyifler yerinde inşallah.
Çok
Oo.
Tamam.
şükür.
Çok şükür.
O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Şu anda sevgili seyirciler, sizlerden ricam televizyonunuzun sesini bir parça daha açın. Doğru Adam Erdem olarak şu anda Kanal Tek ekranında gerçekten müthiş bir kampanyayla geldik.
Evet.
Panax. Bugün Türkiye'de herkes Panax'ı biliyor. Siz biliyorsunuz.
Evet.
Duymayan var mı? Mesela hemen hemen açılışın başında soracağım. Panax deyince aklınıza ne geliyor?
Panax deyince aklımıza kalp damarlarının rahatlığı geliyor.
Bir, bravo.
Vücutun daha güzel çalışması, birçok e, faydaları geliyor tabii ki.
Geliyor. Hep anlatacağız. Siz sorsam aynısına katılıyorsunuz.
Ahmet abi özetledi zaten, kesinlikle katılıyorum.
Siz de aynı şeyi herhalde söyleyeceksiniz.
Vücudun metabolizmasına yardımcı olan bir ürün olarak aklıma geliyor.
Evet. Aynen öyle. Şimdi bakın sevgili seyirciler. Panax. En başta hemen söylüyorum ki ginseng bitkisi. Yüzyıllar öncesinden gelen, yani Panax demek ginseng demektir. Çok önemli bir bitki. Dünya bu bitkiyi konuşuyor sevgili seyirciler. Bakın başka yerlerde, başka mecralarda da Panax görebilirsiniz. Ancak Doğru Adam Erdem olarak her zaman her şeyin doğrusu olduğunda ben buradayım.
Kesinlikle öyle.
Ve şu anda bu ekranda gördüğünüz, sizlere anlatacağımız, tanıtacağımız gerçek ginseng bitkisinden yapılan Panax'tır. Ve en başta kalp hastalarına sesleniyorum. Buradan ne diyelim? İlkim ablam, Merve teyzem, Hasan abim, Haşim amca ve diğerleri, kimler ekran başında bizleri seyrediyorlarsa ve özellikle kalple ilgili bir sıkıntı, bir problem varsa, evet, damar tıkanıklığı yaşayanlar varsa muhakkak az sonra kampanyayı başlatacağız. Ekranın altına telefon numarası geldiğinde aradığınızda inanın ki, bakın ben bunu çok doğru bir şekilde söylüyorum. Biz zamanı geldi doktorlarla bile röportaj yaptık. Eğer dediler gerçek Panax'sa, ginseng bitkisinden yapılan Panax'sa damar açma özelliği gerçekten çok önemli. Evet. Çünkü Panax'ı düzenli kullandığınızda bakın beyin için de çok önemli. Bütün vücudumuzun metabolizmasının iyi çalışması bakımından gerçekten çok önemli bir bitkisel ürün olmasının dışında, hepsinin dışında damar açıcı olarak dünyada ilk ve tektir. Şimdi ben şu örneği vermek istiyorum. Hani doktora giden yaşlı teyzeler, amcalarımız var. Bir gidiyorlar ki damarlarında diyorlar ki sizin dört damarınız tıkalı, beş damarınız tıkalı.
Evet, maalesef doğru söylüyorsun.
Ve inanın bakın sevgili seyirciler, damar tıkanıklığıyla alakalı doktora gittiğinizde işte yüzde altmış, yüzde yetmiş tıkalı teyze senin damarın, ameliyat olman gerek, işte bypass yapılması gerekiyor, stent yapılması gerekiyor dendiğinde hepimiz korkuyoruz. Çünkü ameliyat masasına yatmak istemiyoruz.
Tabii ki, çünkü çok tabii riskli, çok riskli çünkü.
Evet. Şimdi çok çok riskli. Bakın ben çok heyecanlı bir şey söyleyeceğim. Geçen günlerde, bakın geçen günlerde bir kalp hastasıyla konuştum. Panax <laughs> kullanarak ameliyat olmadan damarlarının açıldığını söyledi.
Maşallah ya.
İnanın ki biz bu seyircimizi, bu röportaj veren kişiyi ve diğerlerini bulup çıkartacağız ve buraya da getirip konuşturacağız sevgili seyirciler. Bu çok önemli.
Lütfen, evet lütfen, lütfen.
Evet.
Yüzde elli, yüzde altmış, hatta yüzde yetmiş damarı tıkanmış ve belki on gün sonra, on beş gün sonra ameliyata girecek olan kişi düzenli olarak Panax kullandığında damarlarında açılma başlayınca doktora tekrar gidiyor. Sen ne yaptın kardeşim diyor. Nasıl oldu da açıldı bu damarlar? Panax kullandığını söylüyor ve diğer tarihlerde kullanmaya devam ettikçe ameliyata gerek kalmadan damarları açılıyor. Bu çok önemli bir gerçek.
Ama neden?
Vallahi bu çok büyük bir iddia yani.
Neden açılıyor biliyor musun? Çünkü
Ve bu doğru bir iddia ama gerçek bir şey.
Hakikaten tebrik ediyorum. Gerçekten vallahi süper bir durum bu. Yani
çünkü bunun içinde Taşköprü sarımsağı var.
evet. Değil mi?
Sarımsak olduğu için
Bak okuyabilirsiniz.
Evet, doğru söylüyorsun Ahmet abi.
İçinde neler yazdığını okuyabilirsiniz.
yetmiş derde,
Evet, evet.
Aynen.
yetmiş derde deva Taşköprü sarımsağı var, tabii ki açılacak damarlar.
Aynen.
E maydanoz var, limon var yani, evet.
Şimdi bakın sevgili seyirciler. Aynen. Ginseng bitkisi çok önemli bitki. Vücudumuzu tepeden tırnağa bir kere korumaya alıyor. Şimdi bizim yine yaş ilerleyince özellikle bayanların başında bir dert olan nedir? Kemik erimesi problemi.
Evet maalesef.
Şimdi kemik erimesi problemi yaşayanlara da buradan sesleniyorum. Artık bu dert, bu kemik erimesi sıkıntısı size dert olmasını istiyorsanız, çünkü hastane hastane dolaşıyorsunuz, birçok kimyasaldan oluşan haplar veriyorlar. Bu kemik erimesiyle alakalı yürüyemiyorsunuz, oturamıyorsunuz, kalkamıyorsunuz, namaz kılamıyorsunuz.
Maalesef.
O kadar önemli bir dert ki bu kemik erimesi. İşte Panax'ı düzenli kullandığınızda kemik erimesini durduruyor. Bunu da söyleyeyim. Bakın
Ya çok
Evet.
damar açıcı olmasının dışında da.
güzel bir şey hakikaten.
Evet.
Tamamen doğal sarımsak, maydanoz ve limon küründen yapılmış efendim.
Aynen.
Hiçbir yan etkisi yok.
Ultra Panax. Aynen.
Ultra Panax. Ben bunu alabilir miyim abi?
E, alabilirsin. Niye? <laughs> Bugün veririz size.
Bu Halil abi benim kalbimi tıkadı.
Şimdi ben şu örneği vereceğim. Aynen şu örneği vereceğim. Bakın çok önemli bir gerçekten bahsediyorum ama bir kampanyayı bir de başlatalım. Hazırsak işte bu Ultra Panax'a damarlarınızı açacak, beyninizi açacak, sizin vücudunuza tepeden tırnağa sağlık getirecek olan Panax'a ulaşmanız için işte alt bantımız geliyor ve kampanyayı ne yapıyoruz?
Haydi bakalım.
Başlatıyoruz sevgili seyirciler.
Gelsin siparişler efendim.
Evet.
Doğal ürünümüz.
Şimdi bakın orada ne yazıyor Ahmet Bey? kırk dokuz T L yazıyor. Biz altı kutu alana büyük bir kampanyayla, kanalımız olarak büyük bir kampanyayla altı kutu alana ikinci altı kutuyu da gönderiyoruz.
Yani
on iki kutu. on iki kutu Panax göndereceğiz.
burada altı kutu mu var abi?
Orada toplam bakın istiyorsanız çıkıp çıkartıp sayabilirsiniz.
Ama bir şey söyleyebilir miyim? Bu, bu bizim programımıza özel değil mi? Can Cana programına özel değil mi bu?
Şimdi evet, bugün bu programlara sizin ve sizin gibi güzel programlara özel biz bu kampanyayı yapıyoruz.
Evet.
Onu özellikle belirtiyoruz. altı kutu fiyatına kırk dokuz T L artı kargo bedeline on iki kutu Panax'ı göndereceğiz. Şimdi ben şu örneği de özellikle bununla alakalı vermek istiyorum. Bizim vücudumuzu tıpkı sınırda, ülkemizin sınırında bizim vatanımızı dış düşmanlara karşı koruyan, nöbet tutan askerler gibi bizim vücudumuzun bekçisidir Panax.
Evet. Evet.
Bütün mikropların, virüslerin, bakterilerin vücuda girmesini engeller. Bizi bütün hastalıklara karşı korur. Özellikle insülin vurulan, değil mi, şeker hastaları.
Şeker
Evet.
Şimdi vakit kısıtlı olduğu için ben her biri için on beş yirmi dakika konuşurum ama hepsini bu tanıtım içine
hastalığı, evet.
Evet.
sığdırabildiğimizce sığdırmaya çalışacağız. Şeker hastaları, sizlere büyük bir müjde veriyorum buradan.
Eğer insülin kullanıyorsanız sabah akşam onların belli dozları vardır. O iğneyi vururlar yemek yemeden yarım saat önce.
Evet, evet.
Ama işte karnına vurur, bir gün koluna vurur, derttir, sıkıntıdır.
Evet.
Doktora gittiği zaman bir sürü değil mi ilaçlar kullanırlar.
Sıkıntı, evet. Ki arkadaşlarım da var öyle. Çok üzülüyorum.
Ben sizinle konuşacağım. Siz bu konuyla ilgili söyleyeceğiniz var gibi geliyor ama şeker hastalarına büyük bir müjde vermek istiyorum.
Evet, evet.
Eğer Panax'ı sabahları ve akşamları düzenli olarak tüketirseniz inanın ki şekeri dengeleme özelliğinden dolayı sizin vücudunuzun insüline olan ihtiyacını azaltıyor ve her gün sürekli kullandığınızda belki de doktora gittiğinizde insülin kullanmaya bile gerek kalmadan, ha şu çok önemli, tip bir var, tip iki var, çok eski yıllardan gelen şeker hastalıkları var, yeni şekere işte yakalananlar, işte vücudunda şeker hastalığı problemi yeni çıkanlar varsa onu bir kere komple tedavi etme özelliği var. Yıllar öncesinden gelen işte on yıldır on beş yıldır şekerle mücadele ediyorsanız da şekeriniz dengeliyor. Hayatta hani bu şeker hastalığında aşırı sinir vardır. Hani şey, dört yüze beş yüze çıkanlar vardır.
Tabii ki, tabii ki.
Çok sıkıntı çekerler, komaya girebilirler.
Allah korusun, evet.
İşte Panax'ı düzenli kullanan, yıllardır şeker hastalığıyla mücadele eden hastalarımız ekran başında bizleri seyrediyorlarsa işte Panax onların şekerini de dengeye sokacak. Artık o büyük büyük dört yüzleri beş yüzleri görmedikleri için hani komaya girme, şeker komasına girme riski de ortadan kaldıracak şeker hastaları.
Çok güzel.
Ekran altında görmüş olduğunuz telefon numarasını arayın. kırk dokuz T L'ye Türkiye'nin her yerine altı kutu alana bir alt, ikinci altı kutuyu da biz hediye olarak bu kampanyada vereceğiz.
Tam on iki kutu.
on iki kutuyu göndereceğiz.
Evet.
Yani şimdi ben size sormak istiyorum. Ahmet'le geleceğim. Şimdi düşünsenize. Ben sizin öncesinde bir konuşmadım. İlk defa canlı yayında soruyorum.
Evet.
Şimdi sağlık öyle basit bir şey değil. Bugün sağlığını kaybeden insanlar, biz zengin iş adamlarını biliyoruz.
Tabii ki, kesinlikle.
Bütün varını yoğunu sağlığı için harcayan, sıfırı tüketenleri biliyoruz. Keşke baştan tedbirimi alsaydım, parama güvenmeseydim diyenleri biz biliyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Dünya serveti senin olsun ya. Tırnağına iğne bassa ah diyorsun.
Aynen.
Sağlık yani. Bundan ötesi var mı? Tabii ki yok. Yani bu e, şeker hastalığıyla ilgili e, çok yakın bir dostum var. İnanılmaz ciddi problemler yaşayabiliyor. Gencecik bir çocuğumuz. Bu arada yaş sınırlaması var mı?
Yani yediden küçük çocuklara önermiyoruz. yediden sonra yetmiş yedi, doksan, seksen hiç fark etmez, kullanabilirler.
Çok iyi, çok iyi. Ee, ben o zaman hakikaten arkadaşıma mutlaka tavsiye edeceğim. Mutlaka tavsiye edeceğim. Hatta e, mümkünse bir kutu alıp götürmek istiyorum kendisine.
Tabii ne demek ne demek kullan, hatta kullansın da gelsin buyursun buraya.
Çünkü evet, hatta evet ağırlayalım burada. Çok ciddi problemler yaşıyor gencecik bir çocuk, şeker hastalığına e, yakalandı maalesef ki. Allah herkese şifa versin.
Amin.
Eğer hakikaten bunun faydasını görürse size çok büyük duacı olacaktır.
Biz amacımız da duaları almak. Evet.
Çok büyük duacı olacaktır size.
Şimdi bakın, evet. Hani sizin yakınlarınız, hatta siz sanatçılarda değil mi sürekli şarkılar söylüyorsunuz, türküler söylüyorsunuz, oynuyorsunuz, ayağınızda topuklu ayakkabılarınız var.
Tabii ki neler çekiyoruz.
Ne oluyor? Eklemlerde sıvı kaybı olabiliyor, eklem ağrısı, diz ağrısı olabiliyor, bacak ağrısı olabiliyor.
Evet. Aa, sıvı kaybı var benim dizimde.
Şimdi bakın.
Bak çok önemli bir noktaya değindik o zaman şu an.
Var mı? Tamam, buyurun, dinliyorum ben.
Şu an benim dizlerimde sıvı kaybı var zaten. Çok uzun süre e, ayakta kaldığım zaman inanılmaz sıkıntılar yaşıyorum ben.
Peki. Sıkıntı. Peki ben size Panax'ı sadece inanın ki o sıvı kaybından dolayı eklem yerlerinde olan ağrıların tedavisinde Panax'ı düzenli olarak kullandığınızda, hatta birinci kutunun bitimine doğru etkisini görerek ağrıların yavaş yavaş vücudunuzdan çıktığını, artık size dert olmayacağını, ağrılarla en iyi mücadelenin Panax olduğunu söylesem ne dersiniz?
Bir kutu daha, ikinci kutuyu da istersiniz.
Yok artık. Yok artık derim yani.
<laughs>
İkinci kutu nasıl olsa bizde çok.
Ve vereceğiz. Şimdi bakın sevgili seyirciler, bu Allah'ın bir mucizesi gerçekten.
Buradan gidip alırız.
Bakın Panax Allah'ın bir mucizesi.
Evet, tabii ki.
Yani fabrikalarda işte efendim kimyasallardan hazırlanmış bir ürün değildir.
Hiçbir şekilde kimyasal yok, içinde yok yani. Evet.
Bakın internete açın bakın, ginseng bitkisi. Panax'ın diğer adı odur. Çok eski bir bitkidir. Bütün vücudu mucizevi bir bitkidir bu. Bütün vücudu hastalıklara karşı koruyan bitkinin adıdır. Ve bu da Panax'la birleşmiştir. Ama limon, sarımsak ve maydanozun özütü ginsengle ne oldu?
Maydanoz.
Harmanlandı ve Ultra Panax çıktı sevgili seyirciler.
Evet.
Ve bakın kırk dokuz T L gibi bir rakama size sağlık vaat ediyoruz. Nasıl vaat ediyoruz bunu? Düzenli kullandığınızda sizin vücudunuza gelebilecek bütün problemlere karşı, hastalıklara karşı sizin o vücudunuzu korumaya, mikroplara, virüslere, bakterilere ve dıştan gelecek bütün hastalıklara karşı koruma anlamında yardımcı olacak bir üründür. Şimdi bakın Panax'ı aldığınız zaman kullanacaksınız ya sabahları ve akşamları.
Kesinlikle öyle. Hı hı.
Bunu eğer kırk dokuz T L aldığınızda hani kendinizde bir iyiye gidişat hissettiğinizde bırakmamanızı öneriyoruz. Çünkü kürü tamamlamanız için on iki kutuyu kullanmak gerekiyor.
Hmm.
İnanın kullandığınızda hani o eklem ağrıları çekenler, şeker hastalığı problemi yaşayanlar, yüksek tansiyondan şikayet edenler. Hani Allah göstermesin değil mi? Yüksek tansiyon da çok tehlikelidir.
Allah korusun tabii ki, tabii ki.
Hatta biz, biz sanatçılarda da biliyoruz tansiyon çıkıyor tam sahnede böyle düşülenleri, bayılanları çok ismi Türkiye'de dünya çapında bilinen sanatçılarımız, hatta siyasetçilerin dahi tansiyondan dolayı sahnede konuşma esnasında halkın huzurunda bayıldıklarını
Ay, ay tabii ki çok tehlikeli. Allah korusun ya. Evet.
Evet.
biz biliriz.
Evet.
Tabii ki.
Şimdi o zaman Panax'ı kullanacaksınız sevgili seyirciler. Tansiyon hastalığı olanlar veya biz ileride tansiyona yakalanmayalım, bizim tansiyonumuzda ileriye dönük bu tip bir rahatsızlık başımıza gelmesin diye düşünürseniz yine Panax'ı kullanmanız gerekiyor. Çünkü şu anda Türk halkında en yaygın hastalıkların başına tansiyon hastalığı geliyor. Gencinden yaşlısına kadar, hatta küçük çocuklarda dahi tansiyon var, bilir misiniz?
Tabii ki bir de önemli bir detay gözüme takıldı.
Buyurun.
İlaç değildir.
Aynen öyle. Bakın Ahmet Bey bir gösterebilir misiniz?
Erdem Bey, şimdi e, çevremizde birçok şeker hastası var tabii ki.
Buyurun.
Bu saydığınız hastalıklardan olanlar var. Birçok kanalda bir sürü programa katıldım ama güvenmediğim hiçbir reklama çıkmadım. Ama bu e, bizim kanalımızda sahte bir ürün reklamı yapılmadığı için bu üründe ne olduğunu bildiğim için arkasında olduğum için buradayım.
Bravo, aynen. Dimdik durduğunuz için.
Çünkü soruyorlar hani orada satılan ürünler nasıldır diye.
Evet.
Tamamen doğal sevgili izleyicilerimiz, güvenebilirsiniz. Zaten size geldiğinde de kutuda da yazıyor. Hiçbir yan etkisi yoktur.
Yan etkisi yoktur.
Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz sağlığınız için.
Ama tabii bu da yan etkisi yoktur diye bir kutuyu açıp hop diye hepsini tabii dikmemek gerekiyor.
Tabii ki yani bile bile
<laughs> Yani bu
Yok canım yani.
lades
her şeyin her
Peki
olur o.
şeyin fazlası.
bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Bunu e, günde bir tane mi iki tane mi?
Sabah akşam.
Sabahları ve akşamları bir tane kullandığınızda bakın şimdi sevgili seyirciler, ben size bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Alzheimer hastaları var. Annemiz, babamız, amcamız, teyzemiz yakınlarda, hani kendi çevremizde de görüyoruz değil mi? Hı hı. Hani bu Alzheimer'dan dolayı hatırlamıyorlar. Hatta bakın hatta hatta Akıl hastalığı çekenler de var bizim ülkemizde, onları da gör. Herkese Allah acil şifa versin.
Amin.
Ancak Alzheimer hastalarında ve hani zeka ile ilgili problemi olanlar da yine düzenli olarak Panax'ı sabahları ve akşamları kullandığında onların zekasını geliştirip hani o unutma, hatırlayamama, işte o hani o zeka ile ilgili problemler yaşayanların zekasını geliştirme özelliği de var Panax'ın.
Çok güzel ya.
Şimdi ben bunu hani dedim ya, beyinden vücudumuzun ayaklarımıza kadar tüm vücudumuz için çok önemli bir bitkiseldir. Ginseng öz, ana fikri, özütü Panax'ı şöyle bir kenara bırakıyoruz, ginseng diyoruz. Çünkü bazı internetten de bakabilirler. Dünyanın en önemli bitkisidir. Hani bazen Panax deyince anlaşılmıyor olabilir. Ne, hani Panax, Panax nedir bu Panax?
Evet.
Ginseng. Ana fikri budur. Limon, sarımsak ve maydanozun özütünden de hazırlandığı için Türk malıdır, bizim ülkemizde hazırlanmıştır.
Bir de Türk malıdır değil mi bu? Evet. Evet.
Ama bakın şunu özellikle belirtmek istiyorum.
Çok önemli çünkü.
Panax'ın sahteleri var. Bakın değerli seyirciler, sizlerden bir şey rica ediyorum. Biz ekranımızda uzun zamandan beri Panax'ı anlatıyoruz. Önceki yıllarda da anlattık, şimdi de anlatıyoruz. Sahtelerinden lütfen kaçının. Ekranın altındaki telefon numarasını arayın ve size orijinal Ultra Panax'ı ekran altındaki numarayı aradığınızda, buyurun siz okuyabilirsiniz, siz söyleyin istiyorsanız.
Numarayı bir... Evet. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz seksen bir on beş elli yedi.
dokuz yüz seksen bir on beş elli sizden de rica edebilir miyim?
Efendim sıfır iki yüz on iki dokuz yüz seksen bir on beş elli yedi arıyorsunuz.
Program bitmeden arıyorsunuz efendim.
Evet.
Bugün bu müthiş kampanyada kırk dokuz T L'ye on iki kutu göndereceğiz.
Program bitmeden arıyorsunuz.
Ayrıca kolesterol biliyorsunuz değil mi? Hani, hani özellikle biraz kilo problemi olanlarda kolesterol sıkıntısı yaşanıyor.
E bende kolesterol var işte.
L D L. O da mı var sizde?
Ya.
E siz, siz bütün bu Panax'ları size vermemiz
Kadriye'de de çok var kolesterol.
Ölmeden, yaşlanmadan kocadım diye buna deniliyor herhalde.
lazım. <laughs> Ayrıca
Vallahi billahi.
ayrıca çok aşırı kilo problemi olanlar. Bakın Panax'ı kullan, yani size demiyorum ben, oraya ekrana bakıyorum ben.
Ne demek istiyorsunuz? Ha, anladım. Tamam.
Beni kamera göstersin, ben size bakmıyorum. Sizde öyle bir şey yok, sıkıntı yok maşallah.
Peki. Teşekkür ederim efendim.
Dört dörtlüsün. Hani ne derler?
Çok
Bende var, bende.
İki dirhem bir çekirdeksiniz maşallah.
çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. O sizin gibi.
Vallahi Ahmet Bey bir şey diyemiyorum. Olabilir erkeklerde ama kilosu fazla olanlarda yine Panax'ı kullandığında bakın o aşırı kilolarda yavaş yavaş ortadan kalkmaya başlıyor.
Aa, bu da çok güzel bir şeymiş o zaman.
Akne, bakın akne ile alakalı, sivilce ile alakalı vücudunda yara çıkanlar var. Hani böyle yara oluyor vücutlarında.
Evet.
Bakın yani akne ve sivilce yarası olanlar yine Panax'ı kullandığında bu hani sıkıntı da yavaş yavaş ortadan kalkıyor.
Anam daha ne yapsın bu ilaç?
Ben onu da söyleyeyim. Ondan da yardımcı oluyor.
Vallahi.
Değerli seyirciler, hemoroid problemi çekenlerde, basur problemi olanlarda, vücutta hangi sıkıntıyla cebelleşiyorsanız, hangi sıkıntı varsa Panax'ı muhakkak kullanmanızı öneriyoruz. Şurada önemli olan bir şey var. Limon, sarımsak ve maydanozun özütünü ginseng bitkisiyle harmanladık ve Ultra Panax'ı çıkarttık. Daha önceki yıllarda anlatılan Panax'tan çok daha etkilidir, orijinaldir ve doğru adam Erdem olarak şu anda bu ekranda sadece bu Panax'ın tanıtımıyla sizlerle buluşuyorum. Başka kanallarda, başka mecralarda asla hiçbir Panax tanıtımına da çıkmam.
Çünkü şu an bu ekranda olan orijinal Panax'tır ve siz sevgili seyircilerimize ailenizin kanalından bir armağandır.
Evet.
kırk dokuz T L'ye hiçbir yerde bulamazsınız. Bulsanız da alsanız da başka yerlerde başka paralara sizi kandırırlar, sizi yanıltırlar. Çok pişman olursunuz sevgili seyirciler.
Sakın, sakın kanmayın, sakın.
Bakın ağrıları sızıları olanlar, kalp damarları tıkalı olanlar, tansiyon problemi olanlar, şeker problemi olanlar, mide ağrısı sıkıntısı çekenler, zekası açılsın gelişsin, işte benim Alzheimer amcama vereyim, babama vereyim, teyzeme vereyim, o da iyileşsin, ona da faydası olsun diyenler, şeker hastaları, kolesterol hastaları, yani aklınıza gelebilecek vücudunuzla alakalı bütün problemlerde Panax'ı kullanın. Ekrana arkadaşlarım, vallahi arkadaşlar değil, kampanya yavaş yavaş bitir diyorlar.
Can cananın armağanı diyelim.
Evet.
Anlatacağımız, konuşacağımız şeyler var ama
Ama yayın sürecince devam ediyor değil mi bu kampanya?
edecek.
Tamam.
Değerli seyirciler, ekranın altındaki telefon numarası, hatlar yoğun olabilir. Siz lütfen aramaya devam edin ve kırk dokuz T L'ye altı kutu alana ikinci altı kutu da bizden hediye olarak göndereceğiz. O zaman ne diyelim? Bütün Türkiye'ye şimdiden bu problemleri olanlar varsa geçmiş olsun. Allah acil
Evet.
Allah şifa versin
şifalar versin.
Acil şifalar diliyoruz.
inşallah.
Ne diyelim? Doğru Adam Erdem olarak önce size teşekkür ediyorum geldiğiniz için, katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Herkese geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Renk kattınız programımıza.
Program bitene kadar arıyorsunuz efendim.
Efendim, görüşmek üzere, iyi akşamlar.
Bu güzel ürünümüzü kaçırmıyorsunuz.